Ay, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatil vlog çekiyorum arkadaşlar. Bu arada size bir şey diyeceğim. Şeyden yani dışarıdan şeyden işte şey dışarıdan ses gelirse özür dilerim arkadaşlar, böyle film sesi falan neyse. Arkadaşlar şimdi ben bu arada Ekim nerede diye soruyorsunuz. Ekim Efe'nin kıyafetlerini falan giyiyor. Aa, Efe'nin kıyafet şeyi buradaymış. Neyse onu götürüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesim çok kısık geliyor. Bu yüzden özür dilerim. Çünkü bazen biraz şey değişik bir şey işte bildiğiniz. Aa, geldin mi? Efe'nin çantasını unutmuşsun. Ben de hazırlanacağım. Sen Efe'nin evi, valizini falan hazırlayıp gelirsin artık. Benim işim var. Aa, merhaba arkadaşlar. Ben gidiyorum. Tamam git. <laughs> O. Arkadaşlar bu arada ben birinci kata bastım. Ondan sonra da geldim kaydı açmadan. Ondan sonra da ben direkt ikinci kata gittim. Kaydı açmadan işte. Balıkla ne oluyor ya? Hmm, öyle yaptım. Arkadaşlar şimdi biz ben kıyafetlerimizi ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada kameraya buna bakmayın. Bu arada hazırlandım ben. Neyse aşağı, ay aşağı kata inelim. Bu yastıkları değiştirdim arkadaşlar. Burada kızlar için yerler koydum. Burada erkekler için mavi şeyler koydum. Arkadaşlar bu arada bakın bunlar da böyle tatlı oyun yerlerine koydum. Kediler. Yani yastık cırmalama şeyleri. Neyse. İşte arkadaşlar. O sırada Efe, Efeler. Hangisini alsam? Şunu alayım. Başka ne alalım? Şunu alalım. Başka şunu mu alalım? Bir de senin yeleğini alalım bence. Bir de şunu alalım. Artık sana bu oluyor mu? Hayır. Neyse bunu sonra atarız. Bir de şunu. Bir tane mont. Bir de şu oyuncaklarını. Şöyle başka oyuncak alacak mısın? Hmm, dur şey. Kapatalım. Bir de şunu alacağım. Şunu.
Hadi gidelim. Oh. Geldik. Arkadaşlar bu arada bu video çok uzun sürecek. Editlemem çok zor olacak arkadaşlar. Zaten gece çekiyorum videoyu. O yüzden lütfen like atıp abone olun. Neyse. Şimdi biz gidelim. Böyle Efe'nin çantasını da şu valizin içine koyalım. Şöyle. Tamam. Oy, lan. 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 Kamera nerede? Arkadaşlar kamera burada. Bak oldu. Neyse. Bu tam bak olmuyor ama neyse artık. Baka benziyor. Şuradan birazcık ayakkabı alacağız arkadaşlar. Şuradan. Değil. Burada bir tane de kendimize çorap alalım. Şunu alacağım. Çok fazla benim ayakkabılarımdan var. Oha, şunu alacağım. Bir şunu. Bir şunu. Bunu sen al, bunu ben alayım. Tamam. Ben bunların hepsini koyup geliyorum. Bunu kapatalım. Yanıma ben parfüm aldım. Neyse. Hadi gidelim sokağımıza. Tamam. Ay. Neyse. Aa. Tamam arkadaşlar, şimdi önümden bir <laughs> dakika. Evet arkadaşlar. Bir beş dakikalık beş dakika sonra. Arkadaşlar ben taksi çağırdım tabi. Ay bak şeyi açtım. Şöyle kapatalım. Böyle herkes bindikten sonra tabi oraya geldikten de sonra. Oy. Vın vın vın. Şöyle. Oy. Şöyle yavaş yavaş. Olmuyor. Biz direkt şöyle sizi şöyle döndüğüm için şuraya bırakıyorum. Hatta bırakmayayım burada. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ne? Bakalım. Bir dakika, bozukluk oldu bir. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir dakika, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şöyle girelim biz. Oy, giremiyoruz. Şuradan geliyor. Ay. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar. Koş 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 koş. O. Aa, ne oluyor? Hı. Ne? Hı. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Valizinizi lütfen şunun içine koyun. Hı, tamam. Buraya koyayım mı? Koyayım. Nereye şimdi? Lan o. Bu niye gitmiyor? Neyse bu böyle gitsin artık. Çalıştırın. Neyse. Şöyle gitsin. Bu da direkt sizinkini şöyle kontrol edin. Kontrol ettikten tam sonra buyurun. Tamam. Sen yap. Aa, bir dakika. Olmuyordu. Bir dakika. Ben şu efekti mi? Ha, efekti. Geçebilirsiniz. Geç bakalım. Ayağa kalkayım da dur. Şöyle heh. Çalış. Ben çalıştırayım şöyle. <laughs> Tamam. Av, av. O, oturmuyor. Arkadaşlar bu niye böyle sıkıntılar oluyor? Benim kıyafetini giydirelim bari. Heh. Ben şöyle durayım şurada. Oldu. Bir dakika dur. Evet. Lan! Lan! Arkadaşlar kamera yine kayboldu ve burada çıktı. Neyse ben şöyle götürelim. Arkadaşlar bu arada kamerayı yine Efe tutacak çünkü böyle zorluk çekiyoruz. Neyse. Efe de yürüsün artık ya. Lan! Valiz yok bu sefer de. Valiz. Allah'ım ya. Evet buradaymış valiz.
Ne diyor? Gidiyoruz. Kaçıncı katta? Ee, üçüncü kat. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar, bu videonun devamı gelecek. Neyse. Hadi bay bay.